Bugün Minecraft oynayacağız. Şimdi hemen dünyaya şöyle. Hey, hey, hey. Siz bu videoyu izliyorken yok, pardon. Siz bu videoyu yarın saat 2 ya da 4 gibi izleyeceksiniz. Biliyorum yani. Şimdi 3 adım var. Hemen şuradan renk seçeyim. Siyah olsun. Şöyle. 3 adım var. Birinci adım. Güvenlik kurma. İkinci ev yapma. Üçüncü demir set yapma. Bu üçünü yapacağız sadece. Bu üçünü yapacağız. 1, 2, 3. Bunları yapacağız yani sadece. Bakalım yapabileceğiz.
Bakalım. Normal böyle olması çünkü yani ben Minecraft oynuyorken hep böyle.
Sonra mızıkçılık yapma ha. Bu eli senin yerine oynuyor.
Bakalım olacak mı? Yani hedefler.
Sıkıldım. Biraz da sen kendi yerine oyna. Aman kardeşim ne demek? Sen oyna
Dur bakalım.
Çok daha iyi oynuyorsun. Kabul edemem. Sen iyileşenledin ya. Sıra sende. Sana zahmet olmasın diye
Şöyle.
Tamam sen kazandın. Abimsin. Bükemediğim eli öperim.
Bir dakika.
Ulan ben de seni dost sanmıştım. Boşuna vakit
Bir dakika ya.
Hastalıktan olacak. Allah korusun abi. Taş gibi adamsın. Emanetimi şimdi mi vereyim yoksa mekanına mı gideyim?
Birinci. 2. 3.
Gelin lan beni yalnız bırakın. Defolun. Defolun.
Of. Hala girmedi.
2 ay oldu mu ya?
Bombayla tenis topu oynadığından bugüne kadar 2 ay 4 gün oldu.
Kaldı şurada 3 ay 26 gün. Beklemesi de zor oluyor ya.
Mustafa Mustafa ağzında mı? Seni 4 ay değil de hafta beklerim.
Altın var. Ben daha fazla bekleyemiyorum.
Of. Oh. Hadi be. Ya Mojang. Oh. Hemen.
Haydi bismillah.
Bomba. Savaşçıyı tavsiye ederim.
Kaç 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 kaç.
Göz noktasına iş duydular, babası temizledi.
Oh be.
Ne hayırlı evladım.
Dur bakayım.
Lan bana lazım.
Bana lazım bir dakika.
İyi düşün. Sonra vazgeçersen
Heh. Bunu ben ileride kullanacağım bir şey demeyeceğim de. Yes, tam da istediğim maden. O zümrüt de var. İki tane. Bir tanesi tam dibimdeymiş. Benim şeyim kaldı. Yes. Çok iyi. Oha. Yes, zümrüt. Oh.
Allah aşkına şu tele bak. Gel, gel şu tele bak. Ver şunları olsun bak. Allah belanı versin ateşim. Şuraya bak ya. Tiplere bak ya.
Demir.
Hadi geliyor musun?
Bir kızın annesine yardım ediyor.
Aha. Yes. Benim şeyim yok mu? Kılıç. Bir tane daha aldık. Artık Elmas bulabiliriz. Oo. Burada bence elmas yoktu. Allah. Oo. Bir kalp. Tamam. Çok iyi. Oh. <coughs> Şeritçilik madenciliği yapacağım birazcık. Şeritçi madenciliği. Her neyse işte yani. Boş ver. Eksi 40 36'lara girmem lazım. Yoksa elmas falan olmaz. Ama kömür. Wow. Demir bile. Of. Ne kadar da çok varmış. Kaz kaz bitmiyor.
Çekil oradan. Onu. Ne? Ne videosu ya? Şarj lazım bana. Telefon.
Yanımda kalsın.
O tarafa git. Al bunu çek oraya tak. O tarafta al.
Tamam.
Bırak.
Of. Dun dun dun.
Nasıl ya? Benim şarjım evde mi ya?
Ne bileyim ben. Allah. Of. Bir tane bile elmas bulamadım ya.
Ya şarjım yok.
Bir tane bile elmas bulamadım. Gideceğim mi yani ben buradan?
Ya benim şarjım evde mi? Allah Allah, şarjım yok.
Oha ya. Oha. Aha.
Şarjım yok. Ne?
Benim şarj aletim kayıp.
Nasıl yani?
<gasps> Çok iyi. Annemle babamın şarjları kayboldu. Babam hep yanında bir tane taşıyor.
Tamam benim o zaman.
Annem de kendisi.
Kabloyu da mı benden aldın? Tamam benim o zaman. <coughs> Ben de diyorum şarjım nerede ya?
Ulan kırık ya.
Ne zaman bulamadım, hiçbir yerde yok.
Ben bilmiyorum, kendi şarjını bul ya. Evet aynen bu benim şarjım ya.
Ne?
Siz.
Korktum. Millet daha yeni mi fark etti?
Korktum tabii. Nerede unuttum dedim ya.
Dün gece aldım mı?
Nerede unuttum acaba dedim ya.
Benimki nerede?
Ne bileyim ya.
Kız.
Ya saçmalama.
Seninki böyle kırık mıydı diyor bir de. Hem çantamdan alıyorsun hem de seninki böyle kırık mıydı diyorsun.
Ya hayır, bir tane daha var ya dedim acaba benim.
Bizim konuşmalarımız senin o videona gidiyor mu? Oğlum deli misin sen?
Ve sormadın ki.
Tamam da hani
Tamam ne yapıyorsun o videoyu çekip?
Yayınlıyorum.
Nerede yayınlıyorsun?
YouTube'da.
Bunu yayınlama o zaman.
Tam keserim. Mecburen.
lansız mı oluyor? İki tane kap olduğu için dedim ki acaba o benimkini mi aldı?
Kalk.
Değişik yani.
Belki 9 tane.
Evet. Şu
Keseceğim ya.
Kumandalar ya.
Ben veremem.
Çok iyi ya valla.
Ben veremem. No.
Ağzına tükür abi de ben diye. Oo.
<coughs>
Onu da mı vereyim abi?
Hayır ya oğlum yer gelir ya.
Ne o?
Evet.
Tam bir dakika. Bir dakika. Ko.
Kar bile göremedim. Nasıl yağmıştı?
Ne? Nasıl mı yağmıştı? İyi yağmıştı. O kadar da kötü değildi yani. Lo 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 lo.
Aranın ışığını kapatsana.
Eyu. Aa, 9 tane elmas bulabildim sadece. Oğlum neredeyim ben ya? Tek seferde 9 tane elmas çıkardık.
Sonu gelmiş, yaşamış, küçük hanlıklar tarafından yönetimler birbiri üzerine kurmak istedikleri otorite kavramları yüzünden neredeyse kendi kendilerini bitirmişti.
Tek seferde 9 tane ne lan? Oha baba. Şu.
Orta Asya coğrafyasındaki Türk sülalelerinden ne Turkman Uygurlar, ne Karahanlılar ne de Harezmşahlar Türklerin tamamını temsil kabiliyetinde değil.
Aa.
Uygurlar ile Kırgızlar ise Hun ve Göktürk dünyasını çarçur etmiş, Türklerin tarihi yurtlarını Moğollara terk etmişlerdi. Moğolların
Kömür.
hakkında meşhur destanı olan Oğuz Kağan destanında şu cümleler geçer.
Evet. Zaten meşale bitince
Oğuz onlara hak dine girmeleri için çok yalvardı.
çıkabilirim ya.
Eğer kabul ederlerse Türkistan'ı bunlara vereceğini bildirdi. Ama itaat olanları Fergana cihanı ediyor, yıkıp yıkıyorlardı.
Lan.
Ama nihayet Oğuz Kağan rakiplerini yendi. Talas ve Sayram'dan Buhara'ya kadar olan yerleri ele geçirdi. Allah'a inanmayıp inkar edenleri doğuya, Karakorum taraflarına sürdü. Onlar da Volga Nehri kıyılarına yerleştiler. Burayı kendilerinin yaylak ve kışlakları yaptılar. Bu insanlar çok berbat bir vaziyette açlık, fakirlik ve huzur içerisinde bu doğu ülkelerinde yaşamak zorundaydılar. Bunun için Oğuzlar onlara Moğol veya Muğal dediler.
Oh. Yapıyorum buradan ya.
Onlara kılıçları ve tüfek derisinden elbise giydirdi. Avdan başka bir şey yedirmedi. Bir Orta Asya'da Uygur ve Kırgızlar hakimiyeti yitirdikten sonra boşalan yeri Moğol beyleri doldurmuş, dolayısıyla da Bozkır'daki en yüksek şan olan Kağan unvanıyla anılmaya başlamışlardı. Yüzlerce sene Türklerle beraber yaşayan, sayıca ve kültürce Türklerden daha aşağı olan ve bu yüzden de ister istemez Türklerden Moğollar, dünya hem Moğol devlet teşkilatı ve taklit etti. Ayrıca coğrafya zenginliğini küçümserdi. Çünkü kendilerinden önceki en mükemmel örnek olarak iki toplum ve devlet teşkilatı söz konusuydu. Bunlardan birisi Çin, diğeri de Türklerdi. Çin sistemini belirtildiği onların yaratılışına aykırı olduğundan bulundukları coğrafyayı, geçim vasıtalarını ve hakim oldukları halkların yalnızca Çin usulünde yapılanmanın hiçbir anlamı yoktu. Ayrıca Türklere ait pek çok şey Moğol toplumunda.
Oha lan. En çıkalı acaba kaç
Kuzey Çin'in Yeşil Hanedanı 1260 yılında Tatarlar ile ittifak ederek Moğollar bir süre karmaşa içinde dağıldı.
gün belki olur.
Sefalet içinde yüzen bu karmaşık haldeki Moğolların Çin Kadının sihirli yer olarak kabul
Hemen. Ya Nasıl ya? Hani lan onu? Oraya.
Aynen.
Hop hop hoppa.
Rivayete göre Yesügey bir gün 10 yaşındayken daha sonra tek karısıyla yeni olan Merve adında bir geline rastladı.
Ama çok iyi.
Böelin adındaki kadına ilk görüşte aşık olmuştu. Yesügey iki kardeşinin yanına giden bu gelini zorla kaçırdı ve onunla evlendi. Böelin
Birazcık şunları
7 yıl boyunca gelin derisini sakladı. Örf ve adetlerine göre evlilik kural ve kadın namustur.
buralarda çünkü köy bayağı fazla. Yani köy olabilir.
Bu yüzden evli bir kadını ters gözle bakmak yasalar önünde idam sayılırdı.
Hop hop.
Ancak Moğol örf ve adetlerinde böyle bir namus kavramı olmadığı için kadın evli de olsa kaçırılabiliyordu. Adında bir oğlu meydana geldi. İleride Cengiz Han'ın alacak olan bu bebek 6 ve kan lekesi olmuştu.
Lay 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 lay. Ben şimdi içine
Şaban Kağan'ın bu bebek ileride
çok iyi lan.
Timuçin 9 yaşındayken babası Yesügey Bahadır, oğlu Timuçin'in bir Türk kabilesi olan Kerayit Han'ı Ong Han'ın kızı Börte'yle evlendirdi.
Neyse ben gidiyorum ya.
Lakin o sene Yesügey Bahadır Tatarlar tarafından öldürülmüştü.
Mağara gibi yeri köy zannettim.
Babasının ölümünden sonra Timuçin 16 yaşına kadar Tatarlardan saklandı.
Mağara mı? Yok değil. Sofalar var.
16 yaşına geldiğinde Kerayit Han'ı Ong Han'ın yanına giderek 7 yıl önce kızı Börte ile evlendirdiğini hatırlattı.
Ay.
Ong Han Timuçin'e iyi davranarak kızını onunla evlendirdi. Böylece Timuçin Ong Han'ın damadı olarak Kerayit Hanlığı'nda sulh sahibi oldu.
Lay lay lay. Hayır. Hayır.
Lakin Timuçin Börte ile evlendiği zamanlarda Merkit kabilesi Moğollar üzerine büyük bir saldırı düzenledi.
Hayır. Yeri de yok ki bizde.
Bu saldırıda Timuçin kendi canını ve karargahını kurtardığı halde henüz yeni evlenen gelini Börte, Merkitler tarafından
Hayır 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 hayır. Al işte. Parkur yapa yapa mı gideceğim ben şimdi?
Timuçin'in doğumundan önce Bahadır Kerayit
Lan eşeğe bak. Eşek misin oğlum?
ona destek yemini etti.
Lan.
Timuçin kendine müttefik kazanmak için Ong Han'ın yanına gitti.
Ha.
Başlarına gelenleri ona anlattı. Börte ile Timuçin'in babası tarafından yardım aldığını hatırlayan Ong Han, Timuçin'i himayesine aldı.
Ulan da yok. Ben nasıl gideceğim?
Ona çok Karşıladı ve Mevlana'ya hitap ederek Dağılan o ordusu Ong Han, Timuçin'e Cumhur'un şefi Camuka'ya uğramasını ve sözlerini anlattı. Timuçin kardeşleriyle birlikte Camuka'ya giderek durumu anlattı.
Çok rahat.
Camuka, Timuçin'e yapılanlar karşısında kendi namusu gibi hiddetlendi ve Ong Han'ın taahhüdüne uyacağını teyit ederek şu sözleri söyledi. Yatağın boş kaldığında kalbim sızlandı. Yurdumun yarısı parçalandığında ciğerim yandı. Öcümüzü alarak Merkitleri yok edelim. İntikamımızı alarak Merkitleri ezelim. Hatunumuz Börte'yi geri getirelim. Onların çadır bacasından girip direklerini yakalım. Kadın ve çocukları çadırların içine getirip yerle bir edelim. Bu zafer Merkitlerin kökünü kazımak onların sonunu getirmek anlamına geliyordu. Keraitler ve Türk olanları ittifak eden Timuçin, Merkit kabilesine saldırmak için süratle hazırlıklara başladı. Camuka ordusuyla birlikte toplanma bölgesine 3 gün evvel gelmişti. Ong Han komutasındaki Kerait ordusu da gelince bu üç ordu Merkit kabilesine saldırmak üzere yola koyuldu. Merkit çadırlarına bir gece baskını düzenlediler. Yakaladıkları kimseye merhamet göstermediler ve çoğu Merkit'i o gece kılıçtan geçirdiler. Merkit kabileleri bu baskın neticesinde bozulup dağılarak Zerenge Nehri boyunca kaçtılar. Bu baskınla Timuçin karısı Börte'yi de kurtarmıştı. Merkit halkı Börte'yi kaçırmanın faturasını çok ağır ödemişti. 300'den fazla Merkitli öldürüldü. Kadın ve çocuk esir edildi. Bu zafer Timuçin'e çok büyük bir ün ve itibar kazandırmıştı.
Hayır onu bana. Yes.
Takip eden yıllarda
Yeah.
tek bir Türk toplanmış kararı Çin'in sınır bölgelerini taarruz ediyor ve yağmalayarak korku saçıyorlardı.
Ama oha.
1498 yılında Kuzey Çin'deki Jin Hanedanı Timuçin'den yardım istedi.
Pardon. Pardon. Bu da mı atlayacak şimdi?
Timuçin'e ataları tarafından öldürmeleri ve babası Yesügey Bahadır'ı öldürdükleri için fırsat bekledi.
Atlamıyor. <laughs>
Edip birlikte Tatarlar üzerine yürüdüler.
Hadi git. Git.
Tatarların önderleri
Oh, patates.
yağmaladı.
O dönem Camuka'yı
Yeah.
Bu da Camuka'nın
Neyse, bu videomuz burada sona eriyor. Görüşürüz.